Futbol, tutku, yetenek ve giderek artan bir şekilde teknolojinin oyunu. VAR, yani video yardımcı hakemin futbola girişi, oyunun oynanış ve yönetim biçimini inkar edilemez bir şekilde değiştirdi. Güzel oyuna gölge düşürebilecek bariz hataları düzeltmenin bir yolunu, bir güvenlik ağı sağlamayı amaçlıyor. Geçen hafta sonu VAR'ın etkisine dair önemli bir örneğe tanık olduk ve bu hem taraftarlar hem de uzmanlar arasında tartışma yarattı. Maç bıçak sırtındaydı, havada gerilim vardı. Atılan bir golle kilit açılmış gibiydi. Stat coştu, oyuncular sevindi, taraftarlar zıpladı. Ama sonra duraklama geldi, VAR'ın pozisyonu incelediğine dair bildik sinyal. Dakikalar sonra hakem video tekrarını izledikten sonra golü ofsayt gerekçesiyle iptal etti. Az önce ses kazanı olan stat sessizliğe gömüldü. Ofsayt kuralı, teknolojinin yardımıyla bile yargılaması zor olabiliyor. Oyuncunun ayak parmağı ofsayt mıydı? Oyunun başlangıcında bir müdahale var mıydı? Bunlar, ağır çekim tekrarlar ve çoklu kamera açılarına rağmen fikir ayrılıklarına neden olan sorular. Teknolojinin kullanımı tartışmayı ortadan kaldırmıyor, çoğu zaman körüklüyor. Bu durumda VAR kararı teknik olarak doğru olsa da birçok taraftarı hayal kırıklığına uğrattı. Ofsayt payı inanılmaz derecede azdı, milimetre meselesiydi. Oyunun ruhuna dair sorular ortaya çıktı. Dondurarak bakıldığında anlaşılabilen bu kadar küçük farklar gerçekten bir golü iptal etmeli mi? Futbol duyguların oyunudur. Son dakika golünün sevinci, yürek burkan bir yenilginin üzüntüsü, bunların hepsi sporu bu kadar büyüleyici kılan şeyin bir parçası. VAR sistemi iyi niyetli olsa da bazen oyunun doğal akışını bozuyor ve bu ham duyguları köreltiyor gibi hissettirebiliyor. Geciken sevinçler, karar incelenirken yaşanan belirsizlik ve gollerin verildikten sonra bile iptal edilme olasılığı, tüm bunlar izleme deneyimine bir endişe katmanı ekliyor. Futbol en güzel, spontane ve tahmin edilemez olduğunda güzel. VAR, doğruluk için çabalarken bazen oyunu sterilize ediyor gibi hissettirebiliyor. VAR'ı çevreleyen tartışma, teknoloji futbolda kullanıldığı sürece devam edecek gibi görünüyor. Bazı bariz hataları düzeltmeye ve bazı maçlarda daha adil sonuçlar sağlamaya yardımcı olduğuna şüphe yok. Ancak, VAR'ın mükemmel bir çözüm olmadığı ve yeni tartışmalara ve hayal kırıklıklarına yol açabileceği de açık.
Futbolun yönetim organları için zorluk, VAR'ı etkili bir şekilde kullanmanın, oyundan uzaklaştırmak yerine onu geliştirmenin bir yolunu bulmaktır. Belki de karar alma sürecinde daha fazla şeffaflığa ihtiyaç vardır. Böylece taraftarlar VAR kararlarının arkasındaki mantığı anlayabilirler. Ya da belki de kuralların kendilerinin iyileştirilmesi gerekiyor. Böylece milimetrik ofsayt kararlarının golleri iptal ettiği durumlar ortadan kalkabilir. Çözüm ne olursa olsun bir şey kesin. VAR'ın futboldaki yeri hakkındaki tartışma henüz bitmedi.